Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber savaş alanını toparlıyoruz. Ve bu ne?
Fenerbahçe Galatasaray. Goller 11 Zaha, Fred 39, Edin Dzeko 62, Nelson 72.
Ve yine kendisine çalım attığım maçlar. <laughs> Ve şimdi artık savaş alanını yavaştan toparlamaya başlayalım. İlk başta yataklarımızı yapalım çünkü <laughs> yani yatakları artık, özellikle Metin'in yatağı şu an var ya çok berbat. Ve önce Metin senin yatağını yapmakla başlayalım. Önce. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar biraz yastıkla oynarken Metin'in gözüne headshot vurduk. <laughs>
Ya git ya, hala acıyor zaten.
Nasıl şey oldu? Sen görmedin mi? Emin ol, ben bir şeyi kaçırdığımda tekrar yaparım. Hızlı. Önce yorganı düzgünce ser, ben şu köşeden çekeceğim.
Benimki yapıldı. Yapıldı abi.
Öf, mükemmel yaptın Metin.
Senden iyi yapıldı.
Hadi kalk.
Ve kalkası mı şekli neyse.
Üşenmeni var ya. Hadi gel. Getir. Şöyle. Düzgünce ser. Metin yanlamasına mıydı çizgili? Şöyle. Evet, bir köşesi burada.
Ben iki köşede şu an arkada.
Şöyle.
Ve
Evet. Metin'in yatağı basit ama bana gelince nükleer bombadan kaçmak.
ben seninkini yapacağım mı dedim?
Dur şöyle. Evet oldu. Evet, birbirimize yardım edeceğiz Metin'cim.
Tamam.
Lan. <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya lan. Evet. Görünmez. Hadi. Şu yastıkları da koyalım. Ana. Oldu.
Evet.
Tamam, dur. Şöyle koyalım. Sen onu koy, ben ayıcıkları koyayım. Şöyle. Gel bakalım. Hadi sen öyle oyna.
Ben atıyorum.
Hayır. Köpeğim ölmüş. Kafama geldi lan. Hayır oğlum. Sen kimsin lan? Ayağını kırarım oğlum.
Ben senin kardeşin.
Hayırdır lan?
Ben
Metin şunu söküyorum.
Ya hayır.
Söküyorum söküyorum.
Sökme. Ya. Ya ya hayır ya abi öyle.
Neden? <laughs>
Ben onun için kaç yılımı harcadım.
Emin ol yarım. Bir 5 dakika olmamıştır yani.
Evet çünkü 6 dakika.
Çok komiksin ha.
Önce seni bir çıkartalım.
Çıkart onu, ben sana çok yardımcı olurum.
Kafama gelmesin de bazen kafama geliyor.
Ya dur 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 dur.
Şöyle. Geldi. Knockout. Hoppa. Hayır. Atarsan kafanı kırarım. Hayır.
Ay kafam.
<laughs> Kafana vurdu. Hadi. Şimdi bekle, ben çıkıyorum.
Çıkma.
Ah. Hoppa.
Bu benim kocam, kalbimin direği, evimin tek sahibi bu. Bu benim kocam, kalbimin direği, evimin tek sahibi.
Şımarma lan. Öldü. Dokundum, öldü. Hadi ver. Ver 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 ver. Öbür tarafını tut. Nefret ettiğim bu yatak.
Dur, bekle.
Yapılmak zorunda. Kaç sene oldu yapmayalı.
Kaç sene?
Bilmiyorum. <laughs> Ama uzun sürmüştür.
Dur.
Hadi.
Şimdi kaçma bak.
Kaçma.
Kaçma.
Kafanı kırarım.
Kız.
Hadi. O köşeden şey yap. Bu yatağı yapıştırma lan, yapıştırma.
Niye?
Eşitlensin. Hadi. Şu hafif şey şuraya sok. Sen şu köşeden sok. Hepsini güzelce şu köşeden sok. Daha sonra ben şey yapacağım. Güzel sigma yapıyorum ben. <laughs> Sigma yap bakayım.
Dur.
Öpücük atma. <laughs> Şöyle. Hızlı. Düzgün yap ha, düzelt. En son hızlı şey yap. Şuradan çekeceğim.
Kırmızı mavi.
Oldu aslında ha. İlk kez bu kadar hızlı bitti.
Kısma buradan. Senin benim.
Telif gelir diye müzik açmıyoruz. Yoksa bunu asla ama asla müziksiz yapmam.
O sıra her yerden bir ses gelince.
Gitme buradan. Dur, şu arayı benim yapmam lazım. Tut bir kamerayı. Tut kamerayı. Düzgün tut ha. Kendini çekme.
Bu abim ve ben. Odamızı temizliyoruz, çek.
Kes sesini çek.
Masamıza bak, çek. Benim masama bak, çek. Gözüktü mü hiç bilmiyorum, çek. Çekme dedim ya sana, çek. Bak bak bak, abime bak be.
Kes ses.
Bak var ya şu oyuncaklara bak be. Ben oynamıyorum.
Yardım etsene.
Abim oynuyor. Çek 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 çek.
Ya bana ver yastıkları. Metin.
Neyleri?
Yastıkları. Düzgün tut kamerayı.
Şöyle.
Kamerayı düzgün tut.
Çok güzeldi. Nasıldı?
Daha kamerayı tutmayı bilmiyorsun ya.
Ben. Bak abi yapabileceğim bir göster. Yok.
Öf. Sadece döndü havada. Şimdi bu yastıkların yeri, ayıcıkların yeri bu yastık.
Bitti.
Ver lan pamuğumu. <laughs> Şöyle ver.
<laughs> Sıra bunda.
Ve hatta bitti.
Abi zombi istilası olunca erkek, ay kızlar.
Canavar gördüğümde. Sen zombi misin? Erkekler.
Hayır dur, babalar. Anneler. Anne terlik.
Terlik yok şu an. Dur şunu atayım.
Aa! Ya ben
Nerene geldi yine?
gözüme.
Ne?
Erkekler.
Öldü galiba. Ne yaşıyorsun lan sen?
Kafam. Evet. Ya şimdi bunu mu düzelteceğiz?
Evet.
Bunu sen düzelt. Dur.
Haydi lan.
Şöyle yapsana. Dur dur dur.
Sarı battaniyeyle yatan sensin. Ben niye yardım ediyorum?
Hayır hani arkadaşlar birbirini çok sever.
Birbirini çok sever. Çok sever.
Hep beraber oynamak çok güzel, çok güzel. Dandini dandini dastana.
Dur.
Danalar gelir.
Şımarma lan. <laughs> Yaklaşıyorum geri tepiyor. Hadi yere ser düzgün atlayak.
Bunun bir kız.
Yere düzgün ser. Düzgünce bak. Diki dörtgen gibi gibi ser. Neden şöyle sermiyorsun? AQ.
Erkekler. Don don.
Şöyle düzgün şey yap.
Hadi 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 yavrum senin. Ya senin bekleyeceğim birazcık hızlı ol ya.
Üstünde kalpli kediler çok tatlı. Gerçi bu kedi mi ya? Kedi çok değişik bir hayvan.
Bu bunu sevmiyor. Çünkü bu içinde, bu dışında.
Aa, aldatıyor. Tut. Kamerayı düzgün tut.
Arkadaşlar çok süper, çok süper.
Şımarma. Beni çek. Katlarken çeksene.
Şöyle.
Bak bak bak.
Önce katlama 1. Üst üste katlıyorsun. Katlama 2. Sağdan sola katlıyorsun. Katlama 3. Aşağıdan yukarı katlıyorsun. <laughs> Katlama 4. Yine sağdan sola katlıyorsun. Ve bitti. Ve
Ve arkadaşlar.
aslında güzel durdu.
Ve canın daha sonuna gelememiş.
Metin düzgün tut.
Yalnız kanalıma abone olup like unutmayın.
Kardeşime bakmayın. Git lan.
Görüşmemek üzere.
Virüs.
Topa bak be, tam bir çocuk. Dur dur, hareket yapacağım. İyi izle.
Yap bakalım. Neymar Junior. Neymar. Neymar topun başında ve yapamadı.
Çaktı ya. Tamam mı? Basketbol.
Şöyle açalım. Yardım et lan, şu taraftan tut.
Arkada.
Ne oldu lan? Bunu biraz daha. Ay elim acıdı.
Ay.
Sus. Aman nasıl giriyorsa girsin bana ne.
Abimi 4 2 yendim, 4 5 2 yendim.
Tam çekil. Şöyle. Aa, Hulk. Hulk zamanı. Oh.
Ve arkadaşlar.
Ve arkadaşlar savaş alanını zar zor Metin. Üstüne yatarak şu an bozuyorsun bir santim de olsa.
Ne yapayım?
Sen toplayacaksın.
Evet, benim yatağım değil.
Ama toplamıyorsun işte sonra oradan. Daha sonra da anne bana toplattırıyor.
Ben neredeyim?
Neredesin?
Burada.
Ve şimdi arkadaşlar 1 milyon daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ya oraleç. Çay ocağına gittim, oraleki muzlu. Muzlu kalma dışa getir bana karpuzlu. Yanında çeşitli olarak fıştık tuzlu. Tuzlu kalma dışa getir bana şoşlu. Ha ya. Pepe'deki kızın ismi Şuşu. Onlara bakmaktan gözlerim şaşı ya. Yeah.